Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brenol Sprey nedir, ne işe yarar ve kullanıcı yorumları nelerdir bunlardan bahsedeceğim. Brenol içerinde bulunan özel bileşenler sayesinde erkekte oluşmuş orantısız göğüs büyümesi, halk arasında jinekomasti sorununu sonlandırmaya yardımcı olan bir spreydir. Meme büyümesini Brenol Sprey ile giderebilirsiniz. Şimdi sizlere Brenol Sprey nedir, Brenol Sprey ne işe yarar, yorumları, fiyatı gibi bilgilerden bahsedeceğiz. Brenol Sprey ne işe yarar? Brenol Body e, Firming vücut sıkılaştırıcı sprey yüz mililitre olup kan akışını hızlandırarak bölgesel yağ yakımını artıran ve göbek, bel, basen gibi en inatçı bölgelerinizde bile kesin etki sağlayan bir sıkılaştırıcı spreydir. İlaç değildir. Şimdi yorumlara geçelim. Oldukça işe yaramayan e, bir ürün olduğundan bahsetmiş herkes. Brenol Sprey kullanan kullanıcı yorumlarını sizler için derledik. Instagram'da görüp biraz daha araştırıp Mayıs ayında Brenol Sprey aldım. İndirimli diye beş kutu birden aldım. Talimatlara da uydum. Sporla da kullandım. Ne göğüs bölgemde ne göbek bölgemde bir milimetre bile incelme gerçekleşmedi. Şikayetvar nokta com'dan. Vallahi Türk'ün aklı hep sonradan gelirim sözü çok doğru. İki kutu kullandım, baktım hiçbir şey olmuyor. Yine şikayetvar nokta com'dan gelen bir şikayet. Ürün kesinlikle anlatıldığı gibi değil, zerre faydası yok ve üstüne üstlük vücutta kızarıklık ve kaşıntıya sebep oluyor. Bir tane firma yetkilisine ulaşmak ise mucize demiş yine şikayetvar nokta com'dan başka bir kullanıcı. Sevgili dostlar, ben bu makalenin linkini bu videonun açıklama kısmına ekleyeceğim. Bu videonun açıklama kısmından bu makaleye ulaşabilir ve kendiniz de bu yorumları, bu bilgileri okuyabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıklı günler dilerim.